Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf konularımızdan biri olan harita bilgisi konusunu ele alacağız. Hem dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz hem de T Y T'ye hazırlanan öğrencilerimizle birlikte bu konuyu ele alacağız, değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar önce haritanın tanımıyla başlayacak olursak harita nedir? Harita bir yerin kuş bakışı görüntüsünü belli bir ölçek dahilinde küçülterek düzlem üzerine aktarmak. Bu düzlem geçmişte ceylan derisi, sonrasında yerde bir tablet olabilir, bir taş olabilir, bir yüzey olabilir. Günümüzde kağıtlar üzerine, dijital ortamlar üzerine aktarılabiliyor. O zaman biz ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Önce bir çizimin harita özelliği taşıması için gerekli olan üç temel noktanın altını çiziyoruz. Bakın bunlardan birincisi kuş bakışı görünüm. Karşıdan bakarak bir yerin haritasını çizmek çok zor. Geçmişte bunu evet denizciler gezerek sahillerden açıları ölçerek yapmışlar ama günümüzde bu iş çok daha kolay. Uydulardan aldığımız fotoğraf, uçaklardan aldığımız fotoğraflar yardımıyla ne yapıyoruz? Yukarıdan net bir şekilde araziyi düzleme aktarıyoruz. İkincisi harita olabilmesi için çizimin mutlaka ama mutlaka ne olması? Belli bir oranda küçültülmesi, yani ölçeğinin olması lazım. Sonrasında bunu bir düzlem üzerine aktaracağız. Bu iki kav-, üç kavram önemli. Bunlar bir çizimi harita yapan unsurlar. Şimdi burada bir noktanın altını çizelim. Eğer biz ölçeksiz bir şekilde kaba taslak şekilde bir çizim yaparsak, evet bu çizimin adı ne oluyor arkadaşlar? Bu çizimin adı kroki. Kroki. Evet unutmayalım. Ölçeksiz kaba taslak çizimlere kroki ismini verdik. Harita ile kroki arasındaki en temel fark neymiş? Haritanın ölçeği var, krokide yok. Şimdi alt kısımda bakın Kuzey Amerika bölgesini içine alan bir harita paylaştık. Şimdi bir haritada olması gerekenleri haritanın temel unsurlarını da burada ifade edeceğiz. Mutlaka her haritanın öncelikle ne olacak? Bakın şu kısımda ifade etmiş bir başlığı olacak. Neymiş? Her haritanın öncelikle bir başlık. Bu başlık bize ne konuda fikir verecek? Haritanın hangi amaçla hazırlandığı konusunda bize fikir verecektir. Amacımız siyasi, yani sınırları gösteren bir harita oluşturmakmış. İkincisi mutlaka haritamızın bir yön okuna sahip olması gerekiyor. Bakın şu kısımda da yön okumuz bulunuyor. Üçüncüsü haritamızın coğrafi koordinatları belirtilmeli. Yani paralel ve meridyen dereceleri oluşturulmalı. Bakın şu kısımlarda meridyen, şu kısımlarda ise paralel derecelerimiz verilmiş. Yani ben bu haritaya baktığım zaman dünyanın hangi bölgesinde, hangi yarım küresinde olduğu noktasında fikir sahibi oluyorum. Sonrasında arkadaşlar mutlaka haritamızın olmazsa olmazı nedir? Ölçeğimiz olacak. Bakın bu ölçek de şu en alt kısımda Çizik ölçek şeklinde verilmiş. Ölçek kimi zaman çizik olarak verilebilir, kimi zaman kesir olarak da verilebilir. Esasında ikisinin birlikte olması daha doğru ve kullanışlı olacaktır. Son olarak, son olarak bir de haritamızın şu sol alt köşesinde gördüğünüz bir bölüm var. Bakın birçok şeyi buradan değerlendirdik. Buraya ne isim veriyoruz arkadaşlar? Buranın adını unutmayalım. Burası bizim lejantımız. Evet, lejant. Nedir lejant? Haritanın kullanım anahtarı, kullanım kılavuzu olarak değerlendirdiğimiz en önemli bölümdür. Bu bölümdeki işaretler, semboller, ifadeler benim bu haritayı ne yapıyor? Net bir şekilde okumama imkan sağlıyor. Lejantı unutmayalım. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Şimdi haritalarda çok önemli bir mesele var. Bu konu Ö S Y M'nin de çok gündeminde oluyor ve burayla ilgili zaman zaman sorular üretilebiliyor. Şimdi projeksiyon yöntemi dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Projeksiyon yöntemi harita çizim yöntemleri, çizim teknikleri diyeceğiz. Peki projeksiyon yöntemlerine neden ihtiyaç duyuluyor sorusuna şu cevap vereceğiz. Diyoruz ki arkadaşlar, dünyamız nasıl bir şekle sahip? Küresel bir şekle sahip. Dünyamızın küresel şeklinden dolayı harita çizimlerinde neler ortaya çıkıyor? Hatalar ve bozulmalar ortaya çıkıyor. İşte biz bu hataları ve bozulmaları minimize etmek için, en aza indirgemek için ne yapıyoruz? Projeksiyon teknikleri geliştiriyoruz. Bu projeksiyon tekniklerini kullanarak bize lazım olan, ihtiyacımız olan bölgenin haritasını en doğru şekilde, en az hatayla aktarmaya çalışıyoruz. Ancak hangi yöntemi kullanırsak kullanalım, dünyanın tümünü haritaya, düzleme aktarmaya kalktığımızda ne yapacağız? İlla ki bir noktada hatamız olacak. İlla ki bir bölgeyi daha yanlış bir şekilde çizeceğiz. Evet, bununla ilgili geliştirilen haritası, çizimi hatasız olan bir takım teknikler var ama o haritaya baktığımızda da dünya bize çok karmaşık, çok değişik bir formatta gösteriliyor. Yani çok kullanışlı olmuyor. Şimdi bakalım hangi yöntemleri daha sıklıkla kullanıyoruz. Arkadaşlar birinci yöntemimiz silindirik projeksiyon yöntemidir. Silindirik projeksiyon yönteminde bakın ne yaptık? Gezegenimize bir silindir doladık. Silindirin dünyaya değen kısmı, bakın gezegene değen kısmı neresi? Ekvator çevresi. O zaman diyorum ki arkadaşlar bu yöntemde biz ekvator çevresini ne yaparız? En doğru şekilde çizeriz. Unutma, her yöntem bir yeri doğrultuyor, başka bir yeri bozuyor. Peki ekvator çevresini doğru çizdik. Nereye doğru gittikçe hatamız artacak? Bakın burada da kutup bölgelerine doğru gittikçe kutuplarda ne yapacağız? Hatalı çizimler yapacağız. Gelin burada bakalım. Bakın Rusya'nın olduğu bölgeyi şu şekilde göstermiş, yaymış. Neredeyse dünyanın yarısı Rusya'dan oluşuyor. Gerçekte böyle değil. Afrika kıtasıyla kıyaslamaya kalktığımızda neredeyse Rusya Afrika kıtasından büyük duruyor.
Halbuki gerçekte Rusya Afrika'nın içerisine en az iki kez sığacak boyuttadır. Dolayısıyla biz ne yaptık? Kutba yakın olan bölgelerde hatalı çizim gerçekleştirdik. Bozduk. Ekvatoru doğru, kutupları yanlış yaptık. Ama yapacak bir şey yok. Silindirik bu. Şimdi ikinci yöntemimizde ne yaptık? Düzlemsel yöntem. Düzlemsel projeksiyon yönteminde ekvatorumuzu yine çizdik. Bakın bu sefer ne yaptık? Kutup bölgelerine temas edecek şekilde bir düzlem yerleştirdik. Kutupların fotokopisini olduğu gibi aldık, aktardık. Kutup bölgelerini çizerken doğru yaptık. Evet, bu yöntemde de kutuplar bölgesini ne yapıyoruz? En doğru çiziyoruz. Peki bu sefer nereye bozduk? Ha, bu sefer de tam tersi. Ekvator çevresinde hatalarımız artacaktır. Ekvator çevresini daha yanlış, daha bozuk bir şekilde çizeceğiz. Sınav sorumuz buradan gelmiş arkadaşlar. Ne demiş Ö S Y M bize? Kuzey kutup noktasını merkez alan bir düzlem projeksiyonla çizilen haritada hangi ülkede hata ve bozulma daha fazladır diye sormuş ve doğru cevapta da Hindistan olarak ifade etmiş. Tamam. Üçüncüsü, üçüncü yöntemimiz. Şimdi bakın yine küremizin ekvator çevresini çizdim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Kutuplara değen bir yer yok. Ekvatora değen bir yer yok. Peki dünyaya koninin değdiği kısım neresi bakın? Orta enlemler. Gördünüz mü arkadaşlar? Kutup bölgesi, ekvator bölgesi temas etmiyor. Orta enlemler temas ediyor. O zaman biz bu yöntemde de ne yapıyoruz? Orta enlemleri daha doğru, daha hatasız olarak çiziyoruz. Bu sefer de kutuplara ve ekvatora gittikçe hatamız artıyor. Gördüğünüz gibi her yöntem bir yeri doğrulturken başka bir yeri ne yapıyor? Bozuyor. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle kısaca özetlemek gerekirse basitçe bakın şu çizim üzerinde kısaca bunu ifade edeceğiz. Şöyle yapacağız. Kutup bölgelerini doğru çizmek istiyorsak düzlem projeksiyon. Orta enlemleri doğru çizmek istiyorsak konik projeksiyon. Ekvator çevresini doğru çizmek istiyorsak silindirik projeksiyonu kullanacağız. D K S, Y K S unutmayalım arkadaşlar. Düzlem konik silindirik, düzlem konik silindirik şeklinde ne yaptık? Nereleri hangi yöntemle daha doğru çizdiğimizi kısaca özetlemeye çalıştık. Peki geçiyorum üçüncü noktamızda bu konuyla ilgili, harita konusuyla ilgili değerlendireceğimiz son nokta burası arkadaşlar. Sonrasında biraz da soru çözüp bugünü tamamlayacağız. Şimdi ölçek haritanın neyidir? Olmazsa olmazı dedik. Haritanın harita olabilmesi için, yani bir çizimin harita olabilmesi için mutlaka ölçeğe sahip olması gerekiyor. Nedir ölçek? Ölçeği basitçe şöyle tanımlayabiliriz. Harita üzerindeki uzunluğun gerçek uzunluğa ne yapılması? Oranlanması. Unutmayın arkadaşlar. Oranlıyoruz. Hugu, hugu, hugu şeklinde kodladık. Evet. Şimdi arkadaşlar burada kuralımız şu.
Ölçeğin paydasındaki, pardon payındaki, matematikte biraz zayıf, pay kısmındaki ifade her zaman bir olmalı. bir bölü şeklinde söyleyeceğiz. Ondan sonra gerçek uzunluğu buraya ifade edebiliriz. Ama pay her zaman ne olmak zorunda? bir olmak zorunda. Şimdi burada arkadaşlar üç tane farklı ölçekle çizilmiş haritalar ifade ettik. Harita alanları küçük farklılıklar gösterse de bize fikir verecektir. Bakın en alttan başlarsak bir bölü elli bin yazan bu ölçeğimiz bizim nedir arkadaşlar? Unutmayın, paydası küçük olan bizim büyük ölçeğimizdir. Peki büyük ölçekte ne yapabiliyoruz? Büyük ölçeğin küçük ölçekten farkı nedir? Kıyaslama yapacak olursak şöyle diyoruz. Büyük ölçek bir, ayrıntısı ne olan? Fazla olan ölçektir. İkincisi büyük ölçek hata oranı az olan ölçektir. Üçüncüsü de büyük ölçek dar alanların çiziminde kullandığımız ölçektir. Bu üç nokta önemli arkadaşlar. Bunları bilelim yeterli. Hatamız az, ayrıntımız çok ve dar alanları göstermede kullanıyoruz. Bakın ne yaptık? Ankara ilini bütün ilçeleriyle beraber, ilçe sınırlarıyla beraber düzleme aktarabildik. Orta ölçek bir bölü iki yüz bin beş yüz bin arası olarak ifade eder. Bakın burada ne yaptık? Ölçeğin paydasındaki sayımız büyüdükçe bir bölü dört yüz bin oldu. Ne yaptım? Daha fazla küçülttüm. Daha fazla küçülünce ayrıntıların çoğu ne yaptı? Kayboldu gitti. Şimdi üst kısma geçtiğim zaman bir bölü elli milyon. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Paydamızdaki sayıyı büyüttükçe bizim ölçeğimiz ne oldu? Küçüldü. Bu küçük ölçek çok küçük bir ölçek. Bu küçük ölçekte Ankara artık şu kadar bir nokta şeklinde, ismini dahi buraya konumlandıramayız. Bırakın ilçeleri, ismi dahi zor. Ancak Türkiye'yi belli bir ebatta görebiliyorum. Ama bu sefer ne yaptım? Avrupa kıtası, Asya'nın büyük bir kısmı, Kuzey Afrika gibi geniş kıtaları aktarabildim. O zaman küçük ölçekte ne yapıyoruz? Geniş alanların çiziminde tercih ediyoruz, kullanıyoruz. Evet, ayrıntımızı kaybettik. Ayrıntımız azaldı. Ayrıntı amacımız yok burada ve unutmuyoruz. Dünyadan, küreden büyük bir parçayı düzleme aktardığımız için ne yazık ki ne yapacağız? Bu haritada hata payımızın fazla olduğunu söyleyeceğiz. Evet, bu kısım önemli arkadaşlar. Küçük ölçekli haritaların temel özelliği olarak şu bölümü, büyük ölçekli haritaların temel özelliği olarak da şu bölümü unutmuyoruz. Buranın fotoğrafını alalım. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Bu sayfamız çok önemli. Şimdi geçelim sorularımıza. Hazır mıyız? Hadi bakalım. bir.
Bir haritada aynı alan için aşağıdaki ölçeklerden hangisini kullanırsak ayrıntıyı gösterme gücü daha fazla olur. Arkadaşlar ayrıntının fazla olması için ayrıntıyla ölçek doğru orantılı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ayrıntının artması, büyümesi için ölçeğimin de ne yapması lazım? Büyümesi lazım. ÖLÇEK büyük olduğunda bizim ne yapıyordu? Paydamız küçük oluyordu. Evet, burada paydası en küçük olan, en az küçültme yaptığımız ölçek hangisi? bir bölü beş bin diyeceğiz ve A seçeneğini işaretleyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Birinci sorumuz bu. iki. Orta kuşağa doğru çizmek için ne yapıyoruz? Konik projeksiyon kullanıyoruz. Tamam, bilgimiz burada. Konik projeksiyonla hangi ülkeyi çizersek hatamız daha fazla olur. Şimdi bakın biz nereye doğru çiziyormuşuz? Unutmayalım arkadaşlar. Hemen şöyle yaptık. Az önceki bilgiyi tekrar hatırladık. Düzlem, konik, silindirik. Şimdi biz şu bölgeyi doğru çiziyorsak o zaman nereye doğru bizim hatamız artacaktır? Kutup bölgesine ya da ekvator çevresine doğru hatamız artacaktır. Şimdi ya kutuplardan bir ülke ya da ekvatora yakın bir ülke bulalım. İtalya orta kuşakta, Amerika orta kuşakta, Türkiye orta enlemde, Çin orta enlemde, Brezilya ekvator çevresinde. Evet, Brezilya şöyle bir yüz ölçüme sahip. Doğru mu arkadaşlar? O zaman cevabımız Brezilya olacak. Peki biz Brezilya'yı daha doğru çizmek için hangi projeksiyonu kullanmalıyız? Evet, ne diyoruz? Silindirik projeksiyon yöntemini kullanmalıyız. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum üçüncü sorumuza. Evet, burada biraz da geçmiş konularımızdan birisi olan coğrafi koordinat sistemindeki bir özelliği, bir bilgiyi kullanacağız. Bakın burada bize bilgiyi vermiş. Meridyen aralarındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne yapar arkadaşlar? Azalır. Ne azalır? Mesafe azalır, alan azalır, daralır. Şimdi bize bir ölçek vermiş. bir bölü yedi milyon beş yüz bin. Ölçeğin burada bir ifade olarak önemi yok. Bizim odaklanacağımız nokta şurası. Biz bu bölgeleri haritaya aktardığımızda hangisi kağıtta, haritada daha az yer kaplar? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyoruz. Az yer kaplaması için hepsini aynı ölçekte çizeceğiz. O zaman bunun gerçekte de az yer kaplayan, yani dar alan, küçük bir alan olması gerekiyor. Evet, nasıl bir yer olacakmış? Dar bir alan olması lazım. Peki meridyenler nereye doğru daralıyor? Daralan kısım neresi? Kutuplara yakın olan bölge. Kutuplara doğru gidersek daralıyor. Şimdi gelin kutuplara doğru gidelim. Evet, ekvatorumuz burada belli. O zaman bakın arkadaşlar, buraya en uzak nokta olarak bir numaralı bölgenin yüz ölçümü, alanı diğerlerine göre daha dardır. Dolayısıyla da bu bölgeyi haritaya, kağıda aktarmaya kalktığımızda kağıtta ne yapacaktır? Daha az yer kaplayacaktır. Hemen şöyle bir ifade edelim. Bakın az önceki sorularımızda bir Türkiye haritası, Bir de ne vardı arkadaşlar? Ankara haritamız vardı değil mi? Şimdi bunların hangisi aynı ölçekte çizildiğinde kağıtta daha az yer kaplar? Bakın Türkiye kağıtta şu şekilde şöyle aktarmaya çalıştım. Şöyle bir ebat kaplıyorsa Ankara'nın kapladığı alan şu kadar olacaktır. Neden? Çünkü Ankara'nın yüz ölçümü Türkiye'ye göre çok daha az. Az olan, küçük olan kağıtta da az yer kaplar, unutmayalım. Evet ve geçiyoruz son sorularımıza. Türkiye'nin büyük ölçekle, ölçeğin altını çizdim. Büyük ölçek. Mesela ne yapalım? Buraya bir büyük ölçek yazalım. Nasıl yazacağım? Paydası küçük bir şey yazacağım. Örneğin bir bölü on bin şeklinde yazdım. Şimdi büyük ölçek kullanarak hazırlanmış bir, aa, bakın arkadaşlar şu da çok önemli. Fiziki harita diyor. İşimize yarar, altını çizdik. Bakalım hangisi bu haritadan elde edilemez, belirlenemez. Ağrı Dağı'nın yüksekliği. Yükselti neyle ilgili? Yer şekilleriyle ilgili. Fiziki haritadan yer şekillerini gösteriyor. Renklendirme, izohips farklı şekillerde olabilir. Ben buradan yükselti çıkarabilirim. Bir. Her haritada mutlaka ne var? Ölçek var. Arkadaşlar ölçeği haritada cetvel gibi değerlendirelim. Bizim cetvelimiz. Evet, elimde cetvelim varsa o zaman uzaklık hesaplaması ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Peki ölçeğimiz varsa, cetvelimiz varsa alan hesaplaması, yüz ölçüm hesaplaması da yapabiliriz. Ve yine az önceki sayfadan hatırlayalım. Her haritada mutlaka konum ve koordinat bilgilerin de olması lazım. Ancak elimizdeki harita fiziki harita. Bir fiziki haritadan bitki örtüsünün dağılışı hakkında bir çıkarım yapamayız arkadaşlar. Hangi iklim yaşandığı ile ilgili bir çıkarımda net olarak bulunamayız. Dolayısıyla bitki örtüsünü görebilmek için bitki örtüsü için hazırlanmış daha özel ya da diğer ifadeyle ne diyoruz buna? Tematik haritalara ihtiyacımız vardır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar son sorumuzdayız. Haydi bakalım. Bir haritanın ölçeğinin değişmesi durumunda. Şimdi ölçeği değiştirdik. Ne yaptık? Örnek olarak söylüyorum. Ölçeğimiz büyüktü. Biz bunu küçülttük ya da küçüktü, büyüttük. Ölçek değişince ayrıntı ölçeğe bağlıydı. O da değişir. Artar veya azalır. Haritada iki nokta arasındaki uzaklık kısalır ya da genişler. Haritanın kapladığı alan, düzlemde kapladığı alan o da değişir. Dolayısıyla üçünde de bir değişim görebiliriz. Cevabımız C olacak. Bakın burada arkadaşlar haritadaki uzunluk, haritadaki alan ifadeleri ölçekten etkilenir. Ama şöyle deseydi Ankara ile İstanbul arasındaki gerçek uzaklık. Hayır, bu ölçekten etkilenmez. Veya Tuz Gölü'nün gerçek alanı etkilenmez. Coğrafi koordinatlar yükselti haritanın ölçeğinden etkilenmez. Ölçekten etkilenenler ayrıntı ve harita üzerindeki uzunluk alan ifadeleridir. Evet sevgili arkadaşlar, kısaca harita, ölçek ve projeksiyon kavramlarının ne olduklarını tanımladık ve bunları pekiştirmek amacıyla birkaç da soru çözerek bugünü tamamladık. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.